Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda büyük örtülü Kaygusuz Hayratı Çeşmesi var burada. Onun yanına geldik. Burada sularımızı dolduruyoruz. Haftada bir geliyoruz işte. Çayı çok güzel oluyor. Şu dağın güzelliğine bakın ya. Çeşme bu dağın altında akıyor böyle. Burada kavaklık arkadaşlar. Hep kavak ağaçları. Ama kuş sesleri o kadar güzel ki serçelerin sesleri. Burada da iki tane, üç tane masa koymuşlar. Piknik yapabilmek için. Çok güzel, ideal bir yer. Burayı merak edip Büyükörtülü köyüne gelip de Kaygusuz Çeşmesi'ne görmeden gitmeyin derim yani. İzleyen arkadaşlar. Sarız'a bağlı bu büyük örtülü. Bu serçeler de sanki adeta böyle senfoni orkestrası. O kadar güzel sesleri var. Onun için biraz susarak video çekiyorum arkadaşlar. Hani dinlerseniz çok güzel sesleri var.
Bakın arkadaşlar, burada da masalar koymuşlar 3 tane. Sarız Belediyesi koymuş, evet. 3 tane piknik masası koymuş. Hani geldikleri zaman Sarız Belediyesi mi koymuş? Büyükşehir Belediyesi yazıyor zaten de. O zaman mutlaka Sarız Belediyesi koymuştur bu masaları buraya. <clears throat> İnsanlar geldiği zaman ailesiyle beraber burada pikniğini yapabilir. Buradan da yine başka bu pınara gelen arkadaşlar var. Neyse arkadaşlar. Buradan videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Link atmayı unutmayın. Beğeniler bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize buradan teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Hoşça